Evet arkadaşlar, Valorant rehberimizin e, dokuzuncu bölümünde Sage'i tanıtıyorum. Hızlıca videomuza geçelim.
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
E, bu karakterimiz bir can basma karakteri. Yani iş düzeni sizi e, size can verme, sizi canlandırma üzerine kurulu. Hemen birinci yeteneğiyle başlayalım. Birinci yeteneği bariyer küresi. Şöyle oyunun en güçlü duvarını yapıyor.
Duvar kuruldu.
Evet, duvarın, duvarın kendi kendine yok olması çok uzun sürüyor. Ateş ederek de normal şartlarda çok fazla mermi yiyor. Yani bir şarjör, hani siz bunu böyle attıktan sonra adam böyle bir şarjör harcayana kadar siz onu çoktan öldürürsünüz zaten.
Duvar kuruldu.
Ee, bunu Q atarak isterseniz dik şekilde de getirebiliyorsunuz. Ee, ya da bunu ya da bunu böyle istediğiniz gibi de döndürebiliyorsunuz.
Bariyer kuruldu.
Sağ tığa basılı tutarak. Mesela ben bunu böyle olmasını istiyorum. Ee, bu karakteri de şey de yapabiliyorsunuz. Yani kendinizi havaya da kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlarınızı da havaya kaldırabiliyorsunuz.
Duvar kuruldu.
Yani çok e, güzel pozisyonlar elde edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikinci yeteneğimiz yavaşlatan küre. Bunu böyle atıyor. Üzerine, üzerine gelen oyuncular yavaşlıyor. Ee, hasar görmüyorlar. Ama bu ne işimize yarıyor? Bu ne işimize yarıyor? Üzerine gelenlerden ses çıkıyor. Tamam mı? Üzerine gelende pat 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 sesler çıkıyor. Yani bunu böyle arkanıza atıp gittiğinizde oradan bir oyuncu gelirse böyle pat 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 ses çıkıyor. Ya da yavaş gelmesini istediğiniz bir yere onu atabilirsiniz. Hani bombayı kuracaksınız. Attınız, bombayı kurdunuz. Yani çok fazla ses veriyor. Yani buraya bir yeri tutacağınız zaman diğer tarafa at atıp bu tarafa bakarsanız mesela adam oradan geldiğinde böyle pat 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 ayak sesleri geliyor. Hani buraya basma sesleri geliyor. En önemli özelliği de o. Fazla yavaşlatmayla ilgili değil ama ses kasmayla ilgili. Evet, üçüncü yeteneğimiz can küresi. Yani e, işaret tuşuyla arkadaşınıza can veriyorsunuz. Ay, sol tıkla arkadaşınıza can veriyorsunuz. Sağ tıkla kendinize can basıyorsunuz. Ama e, bu oyunda normal karakterler herkesin canını göremiyor. Yani üzerine getirdiğinizde, e, mouse'u üzerine getirdiğinizde, hatta getirmediğinizde bile her karakterin canı gözüküyor. Yani siz istediğiniz zaman e, arkanızı dönüp e, arkadaşınıza can basabilirsiniz. Kendi canınıza aslında kendinize can basabilirsiniz. Şöyle bir şey yapalım.
Bariyer kuruldu.
Ben canımı nasıl azaltacağım? Basıyorsunuz ya da arkadaşınıza can basıyorsunuz. Bu, tabi bu kırk iki kırk üç saniye kaç? kırk beş miydi? Tam göremedim. Bu yenileniyor. Yani bütün maç arkadaşlarınıza can basabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızın canını da. Evet, en önemli yeteneğimize, yani ultimize geldik. Arkadaşınızı kaldırabiliyorsunuz. Yani ölen bir arkadaşınızı canlandırabiliyorsunuz. Ee, tabii can basma dans ediyor lan karakter.
Evet, ölen bir karakteriniz yanına gidip e, çok uzun bir zaman da değil. Yani duvar atıp hızlıca kaldırdığınızda yaklaşık iki saniyede adam kaldırılıyor. Yani diğer e, Battle Royale oyunlarındaki gibi değil. Çünkü bu ulti olduğu için çünkü bu ulti olduğu için bir kez kullanılabiliyor. Yani bir kez dediğim çok zor elde edilebiliyor. O yüzden arkadaşınıza direkt kaldırabiliyorsunuz. Yani canlandırabiliyorsunuz. Bye bye.
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.